Bugün de 29 Ocak 2021, yine Miami'den size ikinci bahsettiğimiz iki yayından ikincisini gerçekleştiriyoruz. Şimdi de bu erkek saçları ile ilgili olarak konumuz bir senedir fabrikaların çalışmaması, firmaların kötü durumda olmasından kaynaklanan sıkıntıların Nova'yı etkilememesi ve Nova'nın custom made çalışmasını anlatıyoruz. İşte hep anlattığımız gibi bütün burada müşterilerimizin bitmiş olan saçlarının bilgileri var. Bütün numaraları, isimleri, bütün kayıtları mevcut. Ve burada da gördükleriniz bu müşterilerimizin kalıpları. Yani başından alınan, işte eğiminden tutun ölçülerine kadar olan bütün kalıplar var. Ve içlerinde de yine saç numuneleri var. Yani her kişinin kendisine özel alınan saç numuneleri de içerisinde bunların. Ve bu kişi de muhakkak saçı geldiğinde saç numunesiyle birlikte karşılaştırılacak. Burada da isimler bahsettik, kalıplar bahsettik. Şimdi bununla ilgili olarak gelinen noktaları anlatayım. Şimdi dünyada bu koronavirüsü olayından sonra fabrikaların bloke olması, kapanması tabii bizi de etkiledi. Bizim de birçok ürünlerimiz 8-10 ayı bulan ürünlerimiz oldu. Çünkü stok çalışmayan bir firma olduğumuz için custom made çalışma yapıyoruz. Ve bu custom made çalışmalarda da kişinin özel kalıpları ve saç numunesini alıp gönderilmesi gerekiyor. Gönderildi, işlemler başladı. Tabii ki korona geldi, vurdu. Ama OnRite Nova işbirliğinin farkı özel yaklaşık 30 civarındaki fabrikalarının bazı fabrikalarını çalıştırması oldu. Yani Endonezya fabrikalarının aktif halinde çalışması oldu. Çünkü Uzak Doğu'nun birçok yerindeki fabrikalar kapanmış oldu. Şimdi farkı anlatacağım. Şu anda yani Ocak sonundayız 2021. Uzak Doğu'da sadece üretilen tek bir tip saç var. Bakın. Tabii bizim de skalamızda olan bir saç. Gördüğünüz zaman yanılmayın. Herkes artık bu saçı üretmek zorunda veya satmak, pazarlamak zorunda. Sebebi ne? Bu saçlarda çünkü herhangi bir şekilde saç ekimi, yani bir kişinin elle yapılan saç işlemesi yok. Bunu tamamen özel makine yapıyor. El makinesiyle veyahut da bir makineye verilerek yapılıyor. Dolayısıyla tek ürün budur. Yani firmalardan eğer başınıza bu tür bir ürün yerleştirilirse ki bizim de diyorum skalamızda var. O zaman bilin ki alt tarafı komple poliüretan olan bir ürün olur. Hangisinde sıkıntı var? Hangi ürünlerde var? Altında özel sizin anlayacağınız şekilde tül, bizim anlayacağımız şekilde lace tabakası olan, bir kısmında poliüretan veya hiçbir tarafında poliüretan olmayan lace, yani komple geçirgen ürünlerde problem var. Çünkü onlara elle işleme yapılması gerekiyor. Şimdi örneğin bu kadar ürün geldi bizde. Şimdi farkı gösterelim. Bizde şu anda yüzlerce bitmiş ürün var. Bitmiş ürünlerden mesela Yine bir müşterimizin bitmiş ürünü. Bakın. Komple lace bir tabaka ve büyük, geniş. Bakın alt arkasında numarası ve üretim tarihi. Şakaklarına kadar böyle geniş alınmış bir ürün. Ve bakın ön tarafında da ne kadar özel bir çalışma. Diyeceksiniz ki niye ön taraf açık ve arkası koyu? Kişinin kendi numunesine göre alınan saç tamamen bu renkte işlenmiş ama ön tarafa hafif bir açık renk saç yapılmış ve doğallık üst düzeyde olsun diye. Şimdi bunlar geldiğinde uzmanlarımız bunun bir kısmından arka taraftaki saçı birebir aynı hale getirecek. Niye her taraf bu şekilde değil? Çünkü zamanla ön taraf daha doğal olabilmesi için arka tarafta kendi saçı kullanılacak ki zamanla saçta herhangi bir şekilde ağarma olursa buralar hiçbir şekilde etkilenmesin. Ön taraf doğallıkta bir numaradır. Yani burayı öncelikli olarak düşünmemiz gerekiyor. Sonra bakın yine bir tane beyazlı saçımız. Birebir. Yani buradaki listemizde bu kişinin hangi ismi, cismi varsa burada da o vardır. Bakın yine aynı şekilde ürünün güzelliğine bakın. Bu renk yine aynı şekilde içinde beyazlar var çünkü. Bununla aynı seviyeye getirilecek. Bu ana renk, base renk ve doğallığı görmeniz istiyorum, görmenizi. Çünkü her türlü yoğunluk yapabilme şansımız var bu saçlarda ve kalitede gördüğünüz gibi ipek gibi. Yani saçların ipek gibi olması gerekiyor. Bir başka saç. Yine Nova'nın bir başka saçı. Bakın bunda da çevre kısmında bir poliüretan. Yine isim, cisim, kişiye özel numarası ve üretim tarihi ve saçın yine özel olarak işlenmiş en güzel sistemdeki saçlar. Bakın kalitesini net bir şekilde görebilirsiniz. İpeksi saçlar. Bir başka saç yine. Birçok saç var. Yani yüzlerce saç örneği var. Bakın yine çevresinde bir poliüretan olan, yine numarası ve tabii ki yine aynı şekilde ön tarafta ince açık renk bir işleme, ana base renk ve yoğun bir saç. Kişinin diyorlar ki siz hep seyrek saç gösteriyorsunuz. Hayır. İstenilen yoğunlukta yapabiliyoruz ve kaliteyi görüyorsunuz. İşte biz bütün saçları bu şekilde yapabiliyoruz. En büyük özelliğimiz de bizim bu oluyor. Tabii ki her zaman söylüyorum, benim kendi kullandığım saçım da beyazlı, görüyorsunuz. Yani kişinin kendi saçının da aynı doğallıkta olması için yapılmış bütün her şey uygulanıyor Nova'da. Yani terzi söküğünü dikemez diye bir laf vardır. Hayır, biz de aynı şekilde söküğümüzü gayet güzel dikmeye çalışıyoruz. Müşterimize ne yapıyorsak kendimize de aynı şeyi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi son olarak yaptırdığınız firmayı sorun.
Firmaya deyin ki nerede yaptırıyorsun kardeşim, böyle bir hakkınız var, para vereceksiniz. Dedi ki ya sen karışma dedi. Tamam olsun deyin. Ben istiyorum. Çin'de yaptırıyorsun. Çin'deki fabrikanın ismini ver. Ben OnRite'ı söylüyorum. İsteyen her zaman da söylüyorum. Web sayfasına girer, mail atar, telefon açar, ürününü sorar. Yani kişi her şeyini öğrenmeli, kandırılmamalı. Hazır böyle kenardan toplanan çuvallarla, saçlarla kandırılmamalı. Bunun mücadelesini yapıyoruz. Biz bu kadar emek veriyoruz. Kalıpları alıyoruz, saç numunelerini alıyoruz, gönderiyoruz. Fabrikalarda teke tek işletiyoruz. Ve ondan sonra işte Nova daha pahalı. Evet, size göre pahalıysa Nova pahalı. O zaman tercihlerinizi ona göre yapacaksınız ve siz eğer hazır bir saç yapmak istiyorsanız onu yapacaksınız. Eğer normal kişiye özel bir saç yapmak istiyorsanız da bunları yapacaksınız. Herkese kolay gelsin diyorum tekrar.